Harika bir kitapla geldim biliyor musunuz? Fantastik kurgu seviyorsanız eğer bence bayılacaksınız. Şamanlar Diyarı Barış Müstecaplıoğlu'nun kitaplarından bir tanesi. Eğer böyle hani hakikaten e, kurgu, fantastik e, şeyleri seviyorsanız, yazıları seviyorsanız bence Barış Bey'i mutlaka okumalısınız. Çünkü e, başladı, yani kitap başladığı anda bambaşka bir yerden bahsediyor. Delkarna diye bir ülkeden bahsediyor. Aynen Game of Thrones'da olduğu gibi farklı farklı ülkeler var, öyle düşünün. Nasralar var mesela, başka bir toplum. Çünkü göz bebekleri beyaz, oradan anlıyorsunuz. Ama işte sihir var, büyü var, şamanlar var ve şamanlar sizin bildiğiniz bir takım işte hayvanların haricinde de böyle hani Pirates of the Caribbean'da o denizden çıkan ahtapot gibi böyle değişik değişik hayvanlara falan dönüyorlar. Dolayısıyla da başından sonuna o kadar o kadar heyecanla okuyorsunuz ki içerisinde bir sürü yabancı isim olmasına rağmen ve bir sürü karakter olmasına rağmen mesela o kadar güzel kişiliklerini yerleştirmiş ki hiçbir yerde kopmuyorsunuz. Şimdi ilk başından bir bölüm seçtim çünkü e, yani içerisinden okursam büyük bir ihtimalle çok bir şey ifade etmeyecek ama baştaki olayı yakalarsanız belki siz de benim benim gibi hani e, romanın içerisine balıklama dalıp gerçekten de kitabı okumak istersiniz. Buradan da e, bazı yerleri atlayarak yaptım. Hani çok uzun bir şey tutmamak için. Şu bölüm bakın. Elindeki altın damlayla mühürlü parşömeni öyle sıkı tutuyordu ki tırnakları etine girmiş, avucunu yer yer kanatmıştı. Çok az vakti kaldığını biliyordu. Kapıya birkaç adım kala arkasından büyük bir öfkeyle bağırıldığını işitti. Boşuna uğraşma, kaçacak yer yok. Dönüp bakmadı, bir an bile yavaşlamadı. Bu cümleyi takip eden kelimelerin ölümcül bir büyüyü serbest bıraktığını tahmin edebiliyordu. Büyücünün ona uzattığı demir eldivenli elinden fırlayan ateş topunun sıcaklığını sırtında hissetti. Küle dönmeden önce birkaç saniyesi vardı. Gözlerini kıstı ve içindeki tüm gücü bacaklarına verdi. Ateş topu çıplak sırtı yerine ahşap kapıya çarptı. Onu aleve boğdu. Genç adam ancak o zaman arkasına dönüp baktı. Alevler içinde kalmış kapı kendisini peşindekilerden koruyan parlak bir kalkana dönüşmüştü. Kuleden aşağı bir taş gibi düşerken dibi görünmeyen boşluğu keyifle seyretmek, çıplak ve kızışmış tenini serin havayla yıkamak için kendine biraz zaman tanıdı. Sonunda doğru vaktin geldiğine karar verip elindeki parşömeni bıraktı. Gözlerini kısıp içinde kalan son gücü dışarı verdi. Büyücü avını elinden kaçırmış olmanın hiddetiyle pencereden aşağı baktığında o soysuz hırsızın büyük bir hızla uçurumun dibine düşmekte olduğunu görüp sevinmişti. Birazdan düşmanının parçalara ayrılışını keyifle seyredeceğini düşünmüştü. Fakat şahit olduğu olağanüstü bir sahneyle hevesi kursağında kaldı. Adam kayalıklara çarpmadan hemen önce içinde bir patlama olmuş gibi milyonlarca parçaya ayrıldı. Sonra parçaları aynı saniyede birleşerek geniş kanatlı insan ebadında bir ak kartala dönüştü.